Evet, safsızlık hesaplamalarına bakalım. İlk önce saflık yüzdesi ne demek onu bir söyleyelim. Saf olmayan maddeler başka bir madde ile tepkimeye girdiklerinde sadece saf olan kısımları tepkimeye girecek. Bir maddenin örnekteki saflığı yüzde olarak ifade edilecek. Tepkimeye giren madde miktarı bölü başlangıçtaki madde miktarının bölümü bize saflık yüzdesini verecek diyelim. Sorularımıza bakalım. 72 gram %20 saflıktaki alüminyum karbür yeterince su ile tepkimesinden çıkan CH4 toplam kaç tane atom içerir diye bize sormuş. Şimdi 72 gramın %100'ü alüminyum karbür değilmiş. %20 saflıkta diyorsa o zaman 72'nin %20'sini alacağım ve onu reaksiyona sokacağım. Şöyle sadeleştirdim. Buradan 14,4 gram demek ki bu karışımın içinde alüminyum karbür bileşiği var. Peki bu kaç mol? Hemen onu bulalım. N eşittir M bölü MA diyorum. Kütlem 14,4 bölü 144 diyorum. Buradan da mol sayısını 0,1 mol olarak buluyorum. Mol sayım 0,1. Alüminyum karbürün mol sayısı 0,1 reaksiyona giren. Bana CH4'ün atom sayısını soruyor. 1'de 0,1 ise 3'te 0,3 mol metan gazı oluşacak diyor. O zaman burada 0,3 mol CH3'ü buluyorsam burada ben tanecik sayısını da yorumlayabilirim. Toplam atom sayısını sorduğundan dolayı mol atom sayısını bulacağım. CH4 molekülünde 5 tane atom var. O zaman bu molekül 0,3 ise 0,3 çarpı 5'ten 1,5 mol atom var diyeceğiz bu bileşikte. Peki bu tane olarak nasıl ifade edilecek? O da 1,5 çarpı, hatta şöyle gösterelim. 1,5 çarpı 6,02 10 üzeri 23 olarak ifade edilecek. Bunu da çarpacak olursak hatta 1,5'u 3 bölü 2 olarak yazabilirsiniz. 6,02 10 üzeri 23 diyelim. 2'ye bölersek bunu 3,01 olur. 3 ile de çarparsak 9,03 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içerir olacak cevabımız.
150 gram %20 saflıktaki kireç taşı tepkimeye giriyor, parçalanıyor. Ayrıştığında kaç litre karbondioksit gazı elde edilir diyor. 150 gramın %20'si tepkimeye girecekmiş. O zaman şöyle sadeleştiriyorum. Demek ki 30 gram kalsiyum karbonat tepkimeye girecekmiş. Bunu buldum. Peki kaç mol bu? Hemen onu bulalım. N eşittir M bölü MA yazdım. Kütlem 30, mol kütlesi 100. Şöyle sadeleştirdim. Buradan mol sayısını 0,3 mol buldum. Demek ki 0,3 mol kalsiyum karbonat reaksiyona girecek ve 0,3 mol karbondioksit oluşacak. Kaç litre karbondioksittir diyor bu. Normal koşullarda 1 molün 22,4 litre olduğunu biliyorum. O zaman 0,3 molün ne kadar litre olduğunu soracağım. Buradan da soru işareti 6,72 litre olarak karşımıza çıkacak. Evet, 44. soruya bakalım. KClO3 ısıyla parçalanıyor. Tepkimesine göre 49 gram KClO3 katısının bozulmasından normal koşullarda en çok 3,36 litre oksijen gazı elde ediliyor. Buna göre KClO3'ün safsızlık yüzdesi nedir diyor. Yani saflık değil, safsızlık yüzdesini soruyor burada bize. Yine bana verilen bilgiden yola çıkarak oksijenin mol sayısını bulacağım. Burada litresini verdiğinden dolayı normal koşullarda 1 mol gazın 22,4 litre hacim kapladığını biliyorum. 3,36 litrenin kaç mol olduğunu soracağım. Soru işareti buradan 3,36 bölü 22,4'ten galiba normalde 1,5 katı ama bir virgül kaydığından dolayı 0,15 mol olarak bulacağız. Burada oksijen gazının mol sayısını. 0,15 mol oksijen gazı olduğunu buluyorum. 1,5'da 0,15 ise KClO3'ün de başında bir katsayısı var. O zaman 1'de de 0,1 moldür yorumunu yapıyorum. Peki 0,1 mol KClO3 kaç gram? Hemen onu da bulalım. N eşittir M bölü MA diyorum. Mol sayım 0,1, kütlemi arıyorum. MA değeri de 122,5 olacakmış. Buradan da kütleyi galiba 12,25 gram olarak buluyorum. 12,25 olarak buldum. Bu reaksiyona giren kısım. Reaksiyona giren kısım burası olacak. Yani saf olan kısım burası. Peki bu saf olan kısım yüzde kaça karşılık geliyor? Hemen %100'ü 49 gram olarak bize vermişti. %100'ü 49 gram ise diyorum. Reaksiyona giren 12,25 bu yüzdenin kaçına karşılık gelir sorusunu soracağım.
Galiba arada bir 4 kat var gördüğünüz üzere. Soru işareti buradan %25 olacak. Yani %25'in saf olduğunu, o zaman geri kalan %75'in de safsızlık olduğunu söyleyebilirim. Cevabımız %75 olacak. 45. soruya bakalım. Alüminyum ve sodyum hidroksitin tepkimesi sonucunda 400 gram alüminyum hidroksitle tepkimeye girdiğinde normal koşullarda bu kadar litre hidrojen gazı açığa çıkıyor diyor. Çözelti kütlece yüzde kaç NaOH içerir demiş. Şimdi burada NaOH'ın mol kütlesini de bize vermiş. O da 40 olarak verilmiş. Hemen mol sayısını bulacağım ilk önce. Normal koşullarda 1 mol gazın 22,4 litre hacim kapladığını biliyorum. O zaman burada hidrojenin mol sayısını da 1 mol olarak buluyorum. Hidrojen o zaman burada 1 mol olacak. Peki NaOH burada kaç mol? Benim için önemli olan o. 3 bölü 2'de 1 ise 3'te 2 mol olarak NaOH'ın mol sayısını bulacağım. Peki NaOH'ın kütlesi ne? Hemen onu da bulalım. Mol sayısı 2, kütlesini arıyorum. MA değeri 40. M değeri buradan 80 gram olacak. 80 gram bileşikte karışımda NaOH olduğunu görüyorum. NaOH çözeltisine atılmış ve 80 gram NaOH varmış. Kütlece yüzde kaç NaOH içerir diyor. O zaman burada da şöyle bir yorum yapacağım. %100'ü toplam çözeltinin 400 gram ise 80 gram NaOH bu yüzdenin kaçıdır diyeceğiz. Yine aynı mantık. Buradan da soru işareti 80 çarpı 100 bölü 400 değerinden sadeleştirmelerimizi yaparsak %20, yani kütlece %20'si NaOH olacakmış. Yani şöyle de söyleyebiliriz. Çözelti %20 saflıktadır da diyebiliriz. Aynı ifadeye geliyor diyelim.